Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hiç olmadığı kadar sinirliyim. Adam akıllı bu oyunu oynayacağız. Hastayım. Direkt başlayalım. Gıcık tuttu. Çok öksürüyorum. Direkt başlayalım. Şöyle. Ama bak vuracağım ha. Direkt şöyle 10. seviyeden başlayalım. Çok oynamayacağım. Merak etmeyin. Başka oyuna da geçebilirim. Çok kaşınıyor ha. Felaket kaşınıyor bacaklarım. Kız sesi ya. Zaten sabahtan beri köre köre köre. Sen oradan bir tane vur. Vurarım ama he. Bak bak bak. Tapsız. Adı üzerinde. Onu bir de baştan başlatıyor. Köpek. Hıp hızlı oyna. Aptal aptal atma. Ben de bağırmayayım. Ben de sinirlenmeyeyim senden. Bağırtırmak dışında amacı yok ya. <coughs> Anın normalde bak normalde rap oyunlarına bakıyordum. Ama adam akıllı bir oyun yok. Bak normalde bak FNF falan var ya. Heh, oyunu hatta bayağı biliyorum. Parap adına bok çıkmış. Ama oyun bayağı 10-15 yıllık bir şey. Daha yeni çekiyorum. Çünkü zaten daha yeni görüyorum oyunu yani. Gram bilmiyorum. Onu indirecektim. Tam yedin ne oldu? Kodumun oyunu PlayStation'dan oynanıyor. Bizim evde de PlayStation yok. Oradan oraya video kaydını almayı değiştirmeyi de bilmiyorum. Ama yapsam üşenir. O yüzden boktan oyunlarını idare edeceğiniz. Ne diyeyim başka? Biraz daha ses çıksın. Dakika bir gol bir ya. <coughs> Bak zaten bak. Dün bayağı bu oyunu oynuyordum. Sinirden artık tablette kırmamış yer kalmadı. Barttırma ya. Öf. Yemin ederim içim daralıyor ya. O seni boğarım ha. Ne oldu? Boğarım seni ha. Yok abi ya, anası. Neyse. Oros. Tam söyleyeceğim. Bak seni söveceğim ama ha. O sorular yiyeceğiz. Bu robotlar çok kolay geçirilmesi. Çantada keklik, hatta direkt bu kadar. Sonra buradan abi kolum oyun nasıl PlayStation'dan ya? Neyse. Ama hakkımı helal etmiyorum, aptal aptal sesler çıkartıyorum. Tabii video çekmeye başlayayım. Dır dır dır. Amaçları ne? Ya da yok lan. Ben başka Stickman oyununa geçiyorum. Bok gibi. Bu daha iyi. Düz ekran olsa. Bu daha iyi. Bu daha güzel bir oyun. Bu oyunu indirmeyenin anası çocukları sizi. Yani aptal aptal sana sana sesler çıkartırsan denilecek tek şey bu. 2 dakika video çekeceğiz ya şurada. Hemen dır dır dur başlıyorlar ya. Yemin ederim bezdirdiniz ya. Allah'tan beynim var.
Hadi lan. Başaralım hadi. Yap. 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 Bağırtırma beni, zaten sesim cızlıyor. Ah, her yerim sıkıştı. Granny çekelim istiyorsunuz mu? Geçen galeride Granny videosu çekiyordum. Sildim. Ulan bak. Granny bitmiyor. Bitireceğiz diye geldik. Granny 1-2'yi bitireceğiz diye geldik. Ulan biri bile 25 dakika sonra zaten ikisine sinir krizi geçirdim. Videoyu ortasına kapattım. Oyun ortasında. Ağır, ağır söverek. Bunun önerisini bulmuyorsunuz zaten. Bak kardeşim bulunursa oynarız. Bulmazsan vallahi ben böyle boktan boktan oyunlar oynarım. Güzel olur. Severiz de. Anan neyse. Bir şey yapayım seninle. Yürü git lan. Ben şu camı kapatayım da bir geleyim. Anasını barısını bok gibi susarsınız şimdi böyle. Adam ol. Hemen biraz kılıç deneyelim. 3 gündür falan hastayım. Dün gece uyuyamadım öksürükten. Her yerim kaşınıyordu. Ölüyordum bildiğin. Hadi. Bu arada aralarda şizofren gibi susuyorum. Malım işte. Allah beyin vermiş kullanılmasını bilmiyor. Bir saniye fazla hızlı geçiyor ha. Bir dakika boyunca susuyorum. 30 saniye gibi hissediyorum.
Allah'tan oyun bir tane oyun yaptınız ha. Bakalım bir. Bir iki dakika daha sonra kapatacağım ben. Gösteren kıyafete sokarım ha şimdi. Tövbe estağfurullah ya. Ya benim mi suçum? Sonra sonra bağırttırıyorlar ya. Bir de 10 yıl sonra No Thanks yazısı çıkıyor ya böyle. İyice böyle cebeli secelik. Bu arada bir kez daha ölürsem ben gidiyorum. İnşallah adam akıllı şey yaparız da bu levelde. Neyse bu kadar yeter. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kanalıma like unutmayın. Güzel video olduğunu düşünüyorum, olmadı. Görüşürüz, bay bay.